Hocam, gençlerimizin ergenlik dönemi problemi olan sivilceler neden ve nasıl oluşur?
Ergenlik döneminde gençlerimizin hormonal dengesi değişmeye başlar. Erkeklerde testosteron ağırlıklı bir dönem, bayanlarda ise östrojen ağırlıklı bir döneme geçeriz. Bu süreç erkek ve bayanlarda yağlanmayı, sebum üretiminin artmasını tetikler. Sebum dediğimiz yapı cildimizin üzerini örten mumsu bir tabakadır ve yapıdır. Bir bölümü yağdır bunun. Bu aşırı salgılanmaya başladığında özellikle en çok salgılandığı bölgelerde burunlarımız, yüzlerimiz ve sivilcelerin en çok olduğu yerler. Çünkü buralardaki sebum yoğunluğu cildimizin diğer bölgelerine göre daha fazladır. Bu bölgelerde yeterli temizlik yapılmadığında zamanla gözeneklerde tıkanmalar meydana gelmektedir. Bu tıkanmalar bakterilerin akneyi oluşturan, yani sivilceyi oluşturan bakterilerin üremesine bir ortam hazırlar. Bu bakteriler üreyerek bizim enflamasyon dediğimiz iltihaplanma sürecini tetiklerler ve bunun sonucunda cilt altında kızarıklık ve şişkinlikle karakterize sivilce oluşumu meydana gelir.